Merhaba.
Aşkım.
Başkası bizi nasıl bulsun değil mi? Nasıl bulsun değil mi?
Şunun ucundan tutsana.
Tuttum.
Te- çengele taksana şunu, şuradaki çengeli.
Ne çengeli?
Şurada Seyran, görmüyor musun? Seyran, Seyran, Seyran. Niye dikiliyorsun böyle zebellah gibi ayakta? Hadi Seyran, hadi Allah aşkına şu çengeli bul bitirelim.
Hmm. Hmm.
Hadi tut şu çengeli.
Yoruldum.
Seyran.
Görmüyorum da zaten.
Görürsün hadi.
Oğlum ya.
Hadi. Ya daha bir şey yapmadık. Adamlar çadırlarını kurdular. Biz burada kaldık böyle. Aşkım. Sana adeta yeni bir yalı inşa ettim. Gel. Yalımıza gidelim biz de.
Ha.
Aha. Güzel olmuş. Hı, kapısı bile var biliyor musun?
Ne diyorsun?
Acayip bir şey oldu. Zelzele, fırtına, tsunami. Hiçbir şey, hiçbir şey yapamaz. Öpeceğim biraz. Biraz öpeceğim ya.
Yapma yapma.
Bir şey diyeceğim. Çadırları değiştirelim mi?
Hmm.
Halime bak ya. Ben artık dayanamıyorum. Sabrım kalmadı. Acı çekiyorum kızım.
Deli çocuk.
İstemiyorum ben ya ablanı. Sürekli dibimde görmeyi istemiyorum.
Sen ne istiyorsun bakayım?
Anladın? Aa! Bana ne ablamlardan ya? Bana ne onlardan Seyran? Allah'ın baldo pirinci seni.